altı Ocak iki bin yirmi dört. Günlerden cumartesi. Güzel insanlar. İzmir'de yine doğadan herkese selamlarla başlıyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz. Söylediğimiz gibi sağlığımız için olmazsa olmaz günlük yürüyüşümüzü, yürüyüşümü yapmaya çalışıyorum. Bugün arkadaşlarım kimisinin işi var. Ee, olamadı. Ee, olabilir. Bazen böyle oluyor. Ee, ben de yalnız başıma böyle gördüğünüz gibi evden çıktım. Evden çıktım, ormana girdim. Arka tarafta gördüğünüz gibi şöyle İzmir Buca en yakında şöyle Buca ve e, ta ileride e, Karabağlar ilçesi gözükmektedir. Evden çıktım, ormana girdim. Yani burada e, sağlığım için yürüyorum. İşte dedim ya, olmazsa olmaz hayatımda yürüyüşüm sağlığım için ve çok da mutluyum, çok sağlıklıyım. Dediğim gibi hiçbir ilaç falan kullanmıyorum. Elimden geldiğince e, yani insan vücuduna zararlı olacak şeyleri yani azami veya minimum minimum diyeyim, yani dikkat etmeye çalışıyorum ve sağlıklıyım. Sizler de gelin, boş olan insanlar, çalışmayan, emekli olan insanlar. E, Abdurrahman beni <laughs> arıyor. Neyse bu arada kapatmış oldum onu. Ee, Abdurrahman bunu izlersen görürsün. Ee, evet güzel insanlar. Neyse konsantre bozuluyor. Yine arıyor. Ee, evet. Ee, neyse Abdurrahman sana da selam olsun. Güzel insanlar, hele de emekli olanlar, çıkın yürümeye çalışın. Bana inanın, sağlığınızın daha iyi olacağından eminim. Yani şu kısacık, kısacık e, ömrümüzde en güzeli sağlıklı ayakta geçirebilmek. Evet, öyle yaşayabilmek. Sağlığın kıymetini en iyi bilenlerdenim diyebilirim dedim. Devamlı söylüyorum. İşte tam yirmi beş sene bu şeyde bitecek. yirmi beşinci senedeyim. İşte kanserle bu şekilde yaşıyorum. Şimdi o kanser kelimesine takılmayın güzel insanlar. Ee, neden? Dedim ya, Rabbim bana bir şey lütfetti. Ee, bu şekilde doğada, sevgiyle, muhabbetle, temiz havada yürümeyi. Çünkü çok tembeldim. Ve gerçekten de hiçbir şeyi e, boşluk bırakmıyorum kendime. Bir şeyle dolduruyorum. Yürüyüşte bir şeyle doldurup hastalığı düşünecek e, halde değilim. Ee, evet. Abdurrahman'cığım gördüm burada. Geçmiş olsun yenge hanıma da. İnşallah e, bekleriz. Yarın falan bekleriz inşallah. Dediğim gibi güzel insanlar, Doğaçlama yürüyorum. Beni izleyen güzel insanlar, işte TikTok'ta, Instagram'da, e, Facebook'ta izleyenler. Böyle boş boş yani gibi geliyor. Çoğu insan belki bunu izlemeyebiliyor ama sağlığın kıymetini, sağlığın kıymetini e, ancak sağlık bozulduktan sonra anlayabiliyorsunuz. Onun için daha bozulmaması için bazı şeyleri düşünmüyoruz, düşünemiyoruz. Düşünmek istemiyoruz bazen. Ama ben bir tecrübe olaraktan gelin beni dinleyin. Gelin en güzeli koşun, yürüyün. Koşabilenler koşsun, yürüyebilen bizim yaşımız olanlar yürüyüş. Tempolu da olabilir. Yani yarım saat kırk dakika tempolu da, çok tempolu da yürüyebilirsiniz. Benim gibi sürekli her gün ormanda e, ki imkanı olanlar yürüyebilirse çok çok iyi olur. Evet. Her gün böyle video çekiyorum. Belki bir iki kişiye vesile ki olduğuma inanıyorum. Yani arkadaşlarım var. Şu anda yazıyorlar, evet. Ben biliyorum onları. Tabii ki işler olacak, hastane olacak, alışveriş olacak, bir şeyler olacak. Bunların haricinde devamlılık esastır. Evet güzel insanlar. Gördüğünüz gibi böyle ormanda yürüyorum. Harika. Tabii ki bu arada olumsuz şeyler var. Nedir o? Evinde ne varsa, pislik şeyler varsa çöpe atmaktansa gelip burada ormanlara atmışlar. Buradan ne anlıyorlar? Yani bu ahlaksızlık, buradan söylüyorum. Ahlaksızlık çoğu insanlara diz boyu. Ya bu doğadan ne istiyorsunuz ya? Buraya attın ne oldu? Bitti mi yani? Evin kırıntılarını, duvarları yıkmışlar veya tekstil ürünleri veya aklınıza ne geliyorsa gelip ormanın içine atmışlar. Bitti mi bu? Bu bir ahlaksızlık ya. Bu bir e, doğaya katletmektir ya. İnsan öldürmek gibi aynı fark, hiç de farkı yok. Kusura bakmayın, dediğim gibi doğayı severim. Doğa olmadan nefes olmaz. Nefes olmadan yaşam olmaz. Doğa olmadan spor olmaz. Evet, hayat olmaz. Evet güzel insanlar, bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. İzmir Buca'dan selamlar olsun diyorum. Hoşça kalın.